Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKXD oynuyoruz. Evet. Hem de PKXD'de. PKXD'nin içinde oyun oynayacağız. O nasıl oluyor? Hemen şu PlayStation tuşuna basın. Ve işte böyle açılıyor. Bu arada adımı tekrar vereyim. Bu arada bakın, bu bir YouTuber bu arada. Velix YouTuber. Benim adım da CatBX. Hepsi büyük harflerle. Kodum da 443. Evet. Anam blok. Neyse. Hemen şu PlayStation'a basıp şu oyunu oynayacağız. Hemen. Nerede? Heh, bu oyun arkadaşlar. Bu admin var. Elinde de silah tutmuş böyle, ondan oynayacağız. Ve açılıyor. Anam, bir şeyler patlıyor arkadaşlar. Ben hemen şunu kiralayayım. Kirala. Bu arkadaşlar çok güzel oynanılıyor. Bir de ben bu oyunda çok proyum arkadaşlar. Aa, 7 kişi var. Yani söylemesi, kapışmak istiyorsanız ben de kapışırım şu an orada burada. Yani kesin yeneceğim sizi ama. Hayırdır kardeş, hayırdır, hayırdır. Bir de bu çok iyi bir silah. Ana, fazladan canı var. Bakın arkadaşlar, çok iyi oynuyorum ya. Yani benimle kapışmak isteyen varsa kapışsın. Yani ben kazanırım ama. <laughs> Söylemesi. Söyleyeyim yani. Şöyle can almaya gerek yok. Canımız gitmedi zaten. Canımız gitmedi işte. Can almaya gerek yok. Bir de ben bu videoyu çekmeden önce bir tane kızla kapışıyordum, tamam mı? Ben iki tur kazandım, tamam mı? Kız sinirden oyundan çıktı, tamam mı? O kadar. Ya hiç kurban yok mu? Hiç insan göremiyorum etrafta. <gasps> Birisi 5 yaptı. Seni de ben bir öldüreyim. Hop, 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 hop. Ama hemen can almam lazım. Can can can. Hayır. Ya canımı aldı.
Heh. Arkadaşlar bu arada siz de bana istek atabilirsiniz. Sizlerle birlikte oynayacağım çünkü bu oyunu. Ve kazanana ödül yok. Çünkü PKX'de ödül verme diye bir şey yoktu. Eskiden vardı tabii. İstediğiniz kişiye hediye verebiliyorsunuz. Neredesin? Aa, aşağı atlarsa atlasın. Ultra can yok değil mi ya? Fazladan can yok değil mi? Yok, fazladan can kira. Oha. Zırhtan benim zırhım var ama zırhım çalışmıyor. Bakayım hiç insan var mı? Yok. <gasps> Orada. Hop hop hop. Merhaba merhaba. Oy ha. TNMC gibi gülüyorum. Bir de robot kostümü giy. Kendini robot zannediyor. Orada kimse yok. Ve arkadaşlar bu oyun da çok eğlenceli. Oha, 4 dakika olmuş video. Ne ara? Oralarda birileri var. Ben buradan bakacağım abi. Buradan biri geliyorsa hemen fıça fıça. Kık edeceğim onu. Ana, tur sonu kim kazandı? Biri kazanmış. Aga be. Biri kazanmış. Verit bilmem neyi bilmem neyi kazanmış. Allah. İsmi olmayan birisi var. Ana, iki kişi kalmışız. Ana, bu kız kazanmış ya. Benden daha mı pro acaba? Yok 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 canım ya. Ben daha proyum ondan. Şöyle parkur yapalım. Bu arada arkadaşlar bu PKX'nin içinde oyun yapabiliyorsunuz.
Can almayalım, gerek yok. Ya nerede bu adam ya? Hakikaten arkadaşlar bu adam nerede? Ben artık aşağı mı insem? Aha gördüm. Şurada arkadaşlar, şurada. AFK kalmış. Aga be, yazık, AFK kalmış. <laughs> Umurumda mı? Hayır. Niye umurumda olsun ki? Ha. Oğlum bu niye burada doğuyor ya? Oğlum bu hep burada mı doğacak? Aman neyse, dur kızım. Oyuna bir kişi katıldı. Orada biri var, orada biri var. Yandık. Çoklu canım. Bakın arkadaşlar, demiştim çok pro oynuyorum diye. Anam orada biri var. Yok, orada değil. Koş koş koş. Bugün Minecraft çekecektim, vazgeçtim. Minecraft çekmiştim size, böyle şey yapıyordum. Orada. Nerede? Ben kazanacağım. İki kere daha birisini öldürürsem kazanacağım.
Bir kere daha insanları öldüreyim. <laughs> Enayi. <laughs> Enayi ya. Hadi bakalım. Neredesiniz lan? Korkak tavuklar. Ya şu kızı da öldüreyim, bitiyor ki zaten. Ana oyundan çıktı. Adam sinirden oyundan çıktı. Ben kazandım. Ya oğlum başka... Aa, bir kişi daha katılmış. Şöyle kollarımızı sıvayalım. Allah. Oh. Hayır hayır, iptal. Hayır. Ana, takımlar mı var? Ana. Bir kişi katıldı da. Kim var şu anda? Hah, düşme düşme düşme. İki kişi şu anda arkadaşlar. O adamı bulmam lazım benim. Neredesin lan? Hay ananı. Oradan oradan. Şurada bir şey var gibi hissediyorum. Ya herkes oyundan çıkıyor. Ha. Neyse arkadaşlar, biz de oyundan çıkalım o zaman. Çıkalım. Çıktım. Hadi bakalım. Ama güzeldi. İyi oyundu. Elif. Aa, ablamın adı. Ana. Admin? Admin'e ne oldu arkadaşlar? Ha? Admin niye <laughs> çıplaktı?
Merhaba pislik. Saçını da altın yaptırmış. Bütün erkekler ona aşık olsun diye. Allah Allah. Sapık ya. Neyse arkadaşlar, tekrar girelim o şeye. Hatta bu sefer başka bir oyuna girelim. <gasps> Oyunlarım oluştur. Bruh. Yok yapamıyorum ya. Ben şundan yapmak istiyorum ama yok. Yapamıyorum. Çünkü param yetmiyor. Hayır. Of, hadi bakalım. Aa, aklıma çok güzel bir şey geldi. 0 0 0. Evet. Acaba olur mu? Neydi adı? Vel ya. Neyse, yapalım mı? Hadi yapalım. Bütün tavukları bulun. Ha. Ha yok. Aa. Neyse. Tamam. Hemen. 0 0 0. Ve ha, bunun oyunu yokmuş. Bu ne? Okul. Okul. Okul değil. Aa. Yok arkadaşlar, olmuyor. Oyunlar. Bunlar normal oyunlar. Bu da öne çıkan oyunlar. Yani çok sevilen oyunlar. Şu an bazı güzel oyunlar nasıl oluyor söyleyeyim mi? Böyle çok güzel gözüküyor böyle kapak fotoğrafı ama oyuna girince parkur. Parkur, parkur, parkur. Ben başlayacağım parkuruna. Bu ne? Çok saçma şeyler var. Şey yok mu? Bir şey yok ki. Öne Verdi. Ana Squid Game var. Yok. Aa, Şirin Baba. Şirin Baba. Aa, bu ne? Bu ne? 2 yıl sonra. Ana yine aynı oyun ki bu. Ha. Ana yine aynı oyun ama birazcık farklı. Oha. Daha güzel. Tamam. Severim ya. Tamam. Yok, yaparım ben ya. Ben burada da proyum. Tamam, sevdim bu oyunu. Rainbow Friends haritası. Lan bir yerinde dur. Ah. Ana can lazım bana, can. Can. Arkadaşlar ben gideceğim ya. Ne yapalım? Bence videoyu bitirelim ya. Hadi bence öyle yapalım. Harbiden videoyu bitirelim. Hem de evimizi bitirelim. Evet. Evimizin içinde mi yoksa dışında? Dışında ya. Çok kısa bir video oldu. Bugünlük videodan bu kadar arkadaşlar. Bence çok eğlenceli bir videoydu. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Ulan bir kere daha mı oynasam acaba?